Kas ve eklem ağrıları birçok sebebe bağlıdır. Bunlardan en önemlileri e, oradaki kas ve eklem dokusuna oluşturulan strestir. Bu sporla oluşabilir, e, kas ve eklemi e, innerve eden sinirlerin herhangi bir e, şekilde e, inhibe edilmesiyle oluşabilir. Bunlar işte nelerdir? Örnekler vereyim. Bel fıtığıdır, disk kaymasıdır veya sinirlere olan sinirin gittiği boyun gittiği yol boyunca herhangi bir nedenle oraya sıkışmasıdır. Buna benzer sebeplerden kaynaklı veya spor yapmaktan kaynaklı veya primer dediğimiz kasların kendisinden oluşan hastalıklardan kaynaklı birçok problemler yaşanmaktadır. Kas ve eklem ağrıları hangi sebeple olursa olsun en nihayetinde hücresiz ortamda enerji üretmek zorunda kalmaktadır. Bu ya oradaki oksijen yetmiyor, ya dolaşımla ilgili problemler yaşanıyor ya da doku canlılığını artıran sinirlerdeki bazı harabiyetlerden kaynaklı oluyor. Oksijenin yetmediği durumlarda hücre enerjisini elde edebilmek için oksijensiz ortamda bir solumaya çalışıyor. Bunun sonucunda da laktik asit dediğimiz bir ürün ortaya çıkıyor. İşte bütün mesele bu. Laktik asit ortaya çıktığı zaman kas ve eklem ağrılarına sebep oluyor. Hem işin teknik kısmını anlatıyorum e, anlaşılması için, hem de bunun çözümünü üretmeye çalışıyoruz. Laktik asit oluştuğu zaman sebebi her ne olursa olsun, bunun adına bel fıtığı diyebilirsiniz, bunun adına disk kayması diyebilirsiniz, bunun adına yorgunluk diyebilirsiniz. Ağrıya sebep olan aynı şey. Romatizmal ağrılarda aynı şey. Yani kas ve eklemlerin ağrılı durumuna sebep olan e, bütün nedenlerde laktik asit ortaya çıkacaktır. Bu laktik asit de oksijen geldiği zaman, ister dışarıdan gelsin, ister kandan gelsin, oksijen geldiği zaman hücreye oksijen girdiği andan itibaren laktik asit yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Ozon yağının buradaki etkisi çok hızlıdır. Neden derseniz, ozon yağı çok hızlı bir şekilde e, oksijene dönüşen bir moleküldür. Ozon çok kararsız bir bileşiktir ve hemen oksijene dönüşür. Dolayısıyla hücreye oksijen direkt olarak girdiğinde oradaki laktik asit oksijenli solunuma geçmiş olur, ortadan kaybolur, ağrı da ortadan kaybolur.
Bu yüzden e, kas ve eklem ağrılarında ozon yağı sürüldüğünde çok kısa bir sürede ağrılardan kurtulabilirsiniz. Fakat devamı için bu hücrelerin rejenerasyonu dediğimiz o hücrelerin yenilenmesi ve normal doku, normal işlevselliğini kazanabilmesi için bir süreç gerekir. Bu da e, sebebine bağlı olarak sıralamak istiyorum. Romatizmal ağrılarda, kireçleme dediğimiz durumlarda biraz daha uzun sürelidir. Yani üç beş ay gibi bir süre kullanılması gerekir. E, bel fıtığı, sinir sıkışması gibi durumlarda kas eklem ağrıları elbette ki gider. Fakat asıl tedavi değildir. Asıl tedavi oradaki o sinirin sıkışıklığının giderilmesidir. Bunda işte duruş pozisyonlarından tutun da fiziksel egzersizlere kadar veya da neticede ameliyata kadar giden bir süreçtir. Bu ozon yağı ile bel fıtığını düzelteceğiz gibi bir iddia asla ve asla olamaz. Fakat onun verdiği reaksiyonları, onun verdiği semptomları, ağrılı durumları, kötü durumları ortadan kaldırmak için her insan tarafından kullanılabilir. Genç, yaşlı, şişman, zayıf, bay, bayan hiç fark etmez. Herkes böyle durumlarda kas ve eklem ağrılarında e, kesinlikle ozon yağı kullanılabilir. Bunlar içerisine kısa süreli e, kas eklem tutulmalarını da ekleyebiliriz. İşte yanlış yastık kullanımından veya ters bir hareketten veya soğukta kalmaktan kaynaklı boyun tutulmaları, omuz tutulmaları, bel tutulmaları gibi tabir ettiğimiz hastalıklarda da çok rahatlıkla kullanılabilir.